Nasıl görünüyorum şu an? Olmadı öyle. Telefon şimdi buradan düşüyor. <clears throat> Deep web videosu gibi oldu. Açmışım gözlük temizliyor. <laughs> Güzel temizle. <gasps> Ay bence oldu. Şimdi çıkarım çok ses yapıyor. <laughs> Şimdi var mı? Sanki burnum akıyor gibi hissediyorum. Burada mısınız? <laughs> 3, 2, 1, kayıt. <laughs> Reaction. Bence oldu. <laughs> Başla. Selam. Ben geldim. Hi YouTube. Hi sen. Hi. Kendi kendime burada bir takım şizofrenlikler. Öncelikle bir önceki videomuza yaptığınız yorumlar için gerçekten ben çok şaşkınım. Yani hem çevreden çok güzel yorumlar geldi, hem de YouTube'uma yorumlar kısmına çok güzel yorumlar geldi. Çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz mutluluk verici bir şeymiş bu. Yani ben aslında burayı dijital günlük olarak kullanıyorum. Eğleniyorum, eğlenceme bakıyorum. Öyle çok düzenli video atmıyorum ama atacağım. Çünkü bununla ilgili de yorum geldi. Yani video istiyorsunuz çok şaşırtıcı bir şekilde. Bunu hem dediğim gibi yakın çevrem istiyor, hem YouTube yorumlar <laughs> yıkılıyor. O aslında biz yani şeyiz, o kadro bir abim, bir en yakın arkadaşım. Bizim aslında doğal halimiz o yani. Biz sadece açtık kamera koyduk gibi bir şey oldu. Kamerada değil ya, telefon. Yani doğal halimizi kayda aldık, sizle paylaştık gibi bir şey oldu yani. Biz çünkü zaten bir araya gelince hep o muhabbet döner. Biz öyle kendi aramızda oyunlar oynarız mesela falan. Ve bunu sizle paylaştık. Bunu ilk defa public alanda. <laughs> Ve dediğim gibi çok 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 teşekkür ederim. Bu çok mutluluk vericiydi. Çok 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 teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Daha böyle 1000 kere daha teşekkür edebilirim. Şimdi ben bugün buraya niye geldim? Nasıl geldim? Gördünüz, yürüdüm geldim. Bugün çok tatlış bir video ile geldim. Şöyle, bundan kaç ay önce oluyor lan? 2 ay önce işte. Nisan, Mayıs, Haziran. 2 ay önce ama Nisan'da dahil edeyim mi ben buna? 2,5 ay önce diyeyim. Çünkü Nisan'ın tam ortasıydı. Nisan değildi abi. Şubat mıydı? Hatırlamıyorum. Ama hava soğuktu yani. Gerçi Nisan'da da soğuktu hava ya. Ay neyse. 2, 2,5 ay, 3 ay önce falan. Ben bir anne ve 4 yavru kedi sahiplenmek zorunda kaldım. Niye zorunda kaldım? Şimdi bunu böyle step step sizinle gideceğiz. Anlatacağım ben size olayların nasıl olduğunu, çocukların gelişimini falan her şeyi anlatacağım. Yani gerçekten çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Hele ki böyle benim gibi hayvan severseniz inanılmaz eğleneceksiniz. Eğleneceksiniz derken yani sizi roller coaster'a bindirmeyeceğim. Ki o kedilerin tatlışlıklarından böyle. <laughs> Şimdi önce şuradan başlayalım. Nereden başlayalım? Aşırı heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Çok heyecanlıyım. Onlara hitap ediyorum. Neden heyecanlıyım? Buradan bilgisayardan çocukların videolarını falan her şeylerini bilgisayara attım. Buradan böyle işte resimlerini, onların videolarını falan bakarak kronolojik sırayla, kronolojik nasıl yutturdum ama kronolojik demiş gibi oldu değil mi? Hiç anlamadınız. Böyle işte yaptığım hataları kapatırım. Kronolojik sırayla gideceğim ki siz de her şeye hakim olun. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Ustaca buraya kaydım.
Bu tarafı boş bırakacağım çünkü buraya böyle unutmazsam eğer <laughs> böyle şeyleri koyacağım. Kedilerin o gelişim şeylerine koyacağım. Şimdi bu kedileri nereden buldum? Bu kediler bizim iş yerindeydi. Okula gelmiş. Annesi orada doğum yapmış, fırtlatmış. Şöyle oldu. Bizim okula bu kedilerden önce de başka bir kedi gelmişti, bir tane tekir. O zaman daha kıştı. Bizim mola yaptığımız bir alan var. Orada gördük kendisini. Vicdan hayvan olduğum için ben de işte bir kutu ayarladım. İşte arkadaşlarımız şallarını falan feda ettiler. Ben şallarımı feda ettim. Bilmem ne yaptık ama böyle küçük geçiştirmelik bir yuva yaptık oraya. En azından hani kışı atlatsın hayvan diye. Okulda da sağ olsun böyle arkadaşlarım, işte hayvansever arkadaşlarım var. Mamalar falan filan getirip biz bir hafta yakın falan baktık o hayvana orada. Beni kedici olarak benimsediler. Öyle dediler. Sonra ablalar bu yavruları bulmuşlar okulda. Ondan sonra okulda bir tane böyle boş bir sınıfta hayvan orada yavrularını doğurmuş ama hani aradan da birkaç vakit geçmiş. Biz yavruları bulduğumuzda 3 haftalık ya da 4 haftalık falanlardı. Ablalar onları bulmuşlar. Bana dediler ki hocam gördünüz mü işte aşağıda çok güzel kediler var falan. Çıldırdım tabii. Ama dediler anne yaklaştırmıyor bize. Ben dedim boşuna mutlaka gidip bakacağım. Sonra o arada tekrar dediler ki işte aradan biraz zaman geçti. İşte anne hani orada yoktu, biz de gittik işte mama koyduk onları, süt koyduk falan dediler. Ben de hemen gittim. Yavrularla ilk karşılaştığım an şu an.
O bir tadını alsana, içecekler. Ben bizim balkona yavrularını çekedi. Ben sütle besledim onları. Az koy.
Böylelerdi. Gördüğünüz gibi aşırı minik, aşırı tatlı, aşırı sevimlilerdi. Annesini de ben de bunu başka bir arkadaşıma anlattım. Böyle böyle kediler var işte gördün falan. O da kedi manyağı biri. O da işte boşluğunda gidip bakmış. Anne de zaten çok tedirgin, çok korkak. Neyse sonrasında gelelim sonrasına. Ablalar işte çorba koymuşlar. O gün yemekte çıkan çorbadan artanı. İşte süt koymuşlar ama bebek oldukları için bunlar daha tabii. Çorbaların içine girmişler, sütlerin içine girmişler. Her tarafı sırılsıklam olmuş yani. Şurada gördüğünüz gibi tek tek gösteriyorum. Her tarafları sırılsıklam. Ve hani soğuk hava olduğu için okulun içi de olsa soğuk yani sonuçta. Ve bu hani hasta olacak bu hayvanlar diye çok korktum açıkçası. Liseli aşklarım diyorum ben onlara. Liseli aşklarım sağ olsun. Onları da bahsettim. Dedim böyle böyle gençler. Ondan sonra hocam nerede gelelim falan filan. Hemen işte onlarla böyle aldık peçete meçete. Hani elde çok imkan da yok yani bu arada. Kuruladık hayvanları. İşte hemen bir şırınga bulduk. Şırıngayla beslemeye çalıştık falan. Çünkü anne o sırada piyasada yok. Anneyi hiç görmedim ben daha. Arkadaşımın attığı videoyu gördüm sadece. Hayvanları işte kuruladık vesaire falan filan. Sonra şu videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben gittim. Anne oradaydı. Tekrardan uğradığım zaman çocukların yanına anne oradaydı. Anne beni görünce böyle bir hani kabarırlar ya. Hani çok hafif böyle bir diklendi, tamam mı? Ben de hani böyle şey, usul usul yaklaşmaya çalışıyorum. Kızım işte senin burada bebeklerin varmış. Onları işte bakmaya geldim falan. Sonra kedi böyle bir şey oldu. Sonra ma, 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 ma geldi yanıma. Sevdirdi kendini bana. O dedim tamam süper, hani izin verecek bu. Sonra zaten beni direkt yavruların yanına götürdü.
Ben orada yavruları işte sevdim. Sonra işte anneyi beslemeye çalıştım. Sonra orada geçici bir kutu yaptım ben onlara. Anne de kutunun içine girdi. Çünkü yavrular da anneyi emdiği için anne kutunun içinden çıkmıyor ama annenin aç olduğu belli. Ben de onları bu şekilde anneyi böyle besledim. Bir yandan da tabii tatlı yavruların tadını çıkarıyorum. Yani yavrular çok minik, hani yerden yükseklikleri bir santim falan böyle, hani gerçekten çok minikler. İnsanın içi gidiyor başlarına bir şey gelecek diye. Hareket etmeye çalışıyorlar, korkuyorlar, yürüyemiyorlar zaten, sarhoş gibi sürekli bir devrilme durumu var. Neyse sonra o günü biz böyle hani onları ilk bulduğumuz günü böyle atlattık. Ama benim aklım onlarda kaldı. Ama şükür ki diyorum anneleri yanında, en azından hani onlar onu besler. Bir kahve içeceğim. Yeliz, kız senin öğrettiğin milkshake bu. Onu yaptım işte, kahve değil yani. Sonra ertesi gün okula gittik. İşte gene kendi aramızda kızlarla haberleştik, sözleştik. Mama falan götürdük vesaire. Sonra işte Rüviş'im var benim. Rüveyda, canım arkadaşım. Onunla yine kediyi besliyoruz. Sonra kedinin adının çıktığı anın videosunu koymak istiyorum. Çünkü bu da çok enteresan. Hadi.
E gel o zaman.
Sultan ya.
Bence adı Sultan olsun.
Sultan olsun, evet.
Bence ben sabahtan beri bunu düşünüyordum. Sultan olsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa bak kız şey olmuş resmen.
Yemin ederim sana demedim de belki çok şey bulursun. İşte ne bileyim eski bulursun falan diye demedim.
Aa. Kız hiç şey bilmeden bak Sultan dedim ben de. Aa, Sultan, Sultan'a merhaba de.
Ya kalp kalbe karşı ya aşko.
Ya aşkım. Tamam Sultan. Böylece annemizin adı Sultan olmuş oldu. Çünkü gerçekten ona sultanlar gibi bakmışız. Sonrasında tabii ki şöyle okulda 2 gün, tamam ikinci günleri ama hani orada duramazlar. Allah belanı vermesin <laughs> Benim başıma da böyle bir terörist var. Neyse. Sonra işte ertesi gün biz öğrendik ki belediyeye haber vermişler haliyle, yani yapacak bir şey yok çünkü. Belediye gelecek işte alacak kedileri. Ama belediye de şöyle bir şey yapıyor. Anneyi bırakıp yavruları alıyor sadece. Yani anneyle bebekler ayrılmış olacaklar. Ve gittikleri yerde de hani bebekler çok küçük. Anneye ihtiyaçları var. Emmesi gerekiyor bebeklerin yani. Hani orada biz kimsenin açıkçası şırıngayla onları tek tek besleyeceğini, tuvaletlerini yaptıracağını falan düşünmedik. Çünkü ben bulduğum ilk gün bunların hepsini yaptım, yaptırdım. Yapmak zorundaydım çünkü. Bu sefer bizi bir telaş aldı, tamam mı? Anneler, hani anneyle bebek ayrılacak, işte yavrular ölecek yani. Hani kısacası ölüme terk etmiş gibi bir şey olacağız ve asla vicdan susmuyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Düşünüyorum. Çözüm yolu bulmam lazım. Hani bu kedileri hemen ya sahip bulalım ama anneyle birlikte sahiplenmesi gerekiyor. Çünkü anne de çok bağlı bebeklerine. Bunun da çok özel bir nedeni var. Bunu da anlatacağım ve şok olacaksınız bence. Sonra o gün işte ben hemen babamı aradım. Dedim ki baba böyle böyle bir durum var. Ben bu kedileri alsam getirsem bizim evin deposunda bakabilir miyiz bunlara? Babam da sağ olsun tamam dedi, getir. Tamam getir ama ben o hayvanları nasıl taşıyacağım? 5 tane kedi nasıl götüreceğim? Evim uzak, servisle dönüyorum. Servise sokabilir miyim, sokamaz mıyım? Yani o an zaten böyle yavruları kurtarma, anneyle yavruyu kurtarma kafasına girdiğim için çok telaşlıyım. Sürekli bir telaş halim var. Sonra ben böyle çok da az vaktimiz var çünkü belediye ekipleri yolda.
Geldikleri an alacaklar ve götürecekler. Sonra biz hemen kısaca böyle bir plan oluşturduk. Ben şey arıyorum, box arıyorum, taşıyabilecek kutu arıyorum. Bir tane arkadaşıma sordum işte Tuğçe diye. Canım arkadaşım. Ondan sonra onun bir tane box'ı varmış evinde. Evi de okula çok yakın bu arada. Ama işte bizim boşluklarımız uyuşmadı. Ondan sonra Ceyda Hoca sağ olsun. Ceyda Hoca'nın müsaitliği vardı. Onun aracıyla hemen Tuğçe'lerin evine gittik. Tuğçe'nin annesi bize kutuyu verdi. Okula geri döndük. Ben tam böyle kutuyla döndüm. Dışarıda güvenlik gördü beni. Hocam dedi hani alıyor musunuz kedileri falan dedi. Evet dedim, alacağım abi. Ha o zaman dedi belediye ekipleri gelmek üzere dedi. Ben o zaman söyleyeyim dedi. Hani hiç almasınlar kedileri dedi. Almasınlar abi dedim. Tamam ben götüreceğim onları dedim. Yani tam böyle ucu ucuna yetiştik gerçekten. Hayvanları çok böyle şey kurtardık yani. Sonra biz hemen aldık yavruları. Box'ın içine koyduk Rüveyda ile birlikte. Anneyi de box'ın içine koyduk. Ama şöyle oldu. Anne çok stres oldu. Hepsi box'ın içindeyken çok korktu ve böyle içeride tepinmeye falan başladı. Yavrulara da zarar verecek, ezecek, miyik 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 sesleri geliyor hayvanların. Hatta nasıl olduysa kendi burasını böyle yaralamış falan. Bebeklerin de zaten şeyden bulduğumuzda gözleri rahatsız bilmem neleri, onlara da hep böyle ilaç falan sürdük. Hani iyice kötü olmasın diye hayvanlar. Dedik ki box'ta sadece anne olsun. Yavrular da zaten daha minik, onları da ayrı bir kutuya alalım dedik. Onları böyle bir tane kutunun içine koyduk biz Rüveyda ile birlikte. Abim aradım ben. Dedim ki abi böyle böyle bir durum var. Hani çıkışta sen beni alabilir misin? Servisle hiç dönmeyeyim. Arabayla sen beni bırakabilir misin? Tamam dedi. Sağ olsun. Canım abim. Sonra geldik eve. Benim işte şeyim başladı. Serüvenim, asıl serüvenim başladı. Bu yani serüven, bu hiçbir şey. Depoda babamla onları böyle bir kutu hazırladık. Gördüğünüz gibi şu anda gayet keyifle yatıyorlar içinde. Şu an yani o an. Şu videomuz işte ilk geldiğimiz zamandı. Burada hani alışacak mı, alışmayacak mı falan derken aa hani hayvan gayet güzel. Mamasını yiyor, suyunu içiyor. Hani alışmaya başladı artık. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü ben bana güvenmesini istiyordum. Sonra kutunun içine girdi işte tekrar. Yavrularını emziriyor falan. Hani böyle yavrular, şu videoya ben kalbimi bırakıyorum her seferinde. Ben sesini de duymanızı istiyorum. Minik minik mırk mırk mırk. <laughs> O kadar tatlılar ki gerçekten. Yavrular böyle hani minik minik oyunlar oynamaya çalışıyorlar falan. O günün akşamı ben sürekli zaten şeyim, kontrol halindeyim. Habire depoya gidip geliyorum. Hemen benim dairem karşısında depo çünkü. Anne o kadar fedakar bir anne ki yani gerçekten bazı insanlar, herkes için söylemiyorum bunu ama gelsinler bu kediden annelik öğrensinler, analık öğrensinler yani gerçekten. Hayvanlar emiyor diye hayvan aç, kendisi aç, sultan aç. Bebekleri emiyor diye kutunun içinden çıkmıyor. Ama aç belli yani bu. Hani kediler bunu anlatıyor ya gerçekten. Hani kedi sahiplenme, kedi alma düşünceniz varsa ama nasıl bakacağınızı bilmiyorsanız, ben de bunları alana kadar kediye hiç bakmadım. Bir tane köpeğim var. Kedi hiç bakmadım. Kedi sana nasıl bakman gerektiğini öğretiyor gerçekten. Ona nasıl davranman gerektiğini. Ha şunu da söyleyeyim. Eve zaten alamamamın sebebi de benim kendi köpeğim. Benim bir küçük bir canavarım var. Selam ver anneciğim.
Bu gerçekten minik bir canavar. Şu an 9 yaşında. 3,5 kilo ama dünyayı dar ediyor. Çünkü aşırı kıskanç, aşırı bağlı. Yani hayvanlarda kıskançlık duygusu yoktur diyorlar ya. Bence bu hayvandan sonra araştırılması gerekiyor gerçekten. Çünkü gerçekten çok kıskanç. Yani ben dışarıda bir kapının önünde bir kedi sevip eve girsem bunu alır bana trip atar. Hani bunun kokusunu anlar bana trip atar. Babamla beni yan yana oturtmuyor. Başka kediye, canlıya tahammülü yok yani. Bahçe katında oturduğumuz için biz bazen hani camın önünden geçiyorlar, bahçede dolanıyorlar falan. Evde sürekli bir havlama. Az önce de duydunuz zaten. Muhtemelen kedi falan geldi gene camın önüne. Onu havladı. Eve almam imkansız. Hem kedilere yazık hem kendi kızıma yazık. O akşam işte ben o günün akşamı kedi de aç olduğu için onu böyle böyle mamalarla ellerini besledim. Çünkü analık. Benimki de bir nevi analık yani. O yavrularına analık yapıyor, ben ona analık yapıyorum gibi bir şey oldu. Böyle kolektif bir çalışmayla büyüteceğiz bebekleri. Hayalimiz o. Sürekli kontrol diye hep gidiyorum yanlarına ne alemdeler diye. Sürekli anneyi sömürüyorlar. Cokkudu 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 cokkudu. Yani annenin iyi beslenmesi gerekiyor ama şu tiplere bakar mısınız? O kadar tatlılar ki minik minik hareket etmeye çalışıyorlar. Başaramıyorlar, düşüyorlar falan. Bir de şey ben bunlardan böyle küçük kurgular yapıp, editler yapıp böyle paylaştım sosyal medyada komik şeyler olsun. Onu da belki koyarım sonra. Ama hani o dönemde de böyle şeydi, açık söyleyeyim. Birazcık böyle psikolojik olarak çok iyi olmadığım bir dönemde ve sanki bu kediler bana gerçekten bir ilaç gibi geldi. Yani hani kedi zaten seçermiş ya ve 5 tane birden kedi sahibi oldum bir anda. 4'ü de bebek yani. Nasıl bakacağımı da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sürekli ChatGPT'deyim. Böyle oldu şöyle oldu. Sürekli ondan akıl fikir alıyorum yani. Ama kedilerin varlığı bana gerçekten çok büyük bir huzur verdi. Ama bir yandan da çok büyük bir sorumluluk kattı. Çünkü ya başlarına bir şey gelirse, ya bakamazsam, ya bir tanesi düşünsenize benim elimde öldüğünü, ya ben ona bakarken öldüğünü düşünsenize benim yaşadığım şey. Şunların tiplerine bakın. O kadar muhtaçlar, o kadar şeyler ki. Bakmam lazım. Hatta ben onlara isimler bile verdim. Mürekkep, Oreo, Latte, Zerdeçal. Bir şey söyleyeyim mi? Zerdeçal en salakları. Gerçekten yemin ediyorum en salakları. Bunu onlarla vakit geçirdikçe anladım. En hareketlileri Mürekkep'ti. Zaten ilk tuvalet eğitimini falan da o öğrendi ve kardeşlerine her şeyi o öğretti yani. Ama yani böyle en saf, en salakları, en korkakları Zerdeçal'dı. Sonra devam edelim. Buradan bir yandan bakmaya çalışıyorum. Böyle oyunlar oynuyorlar. <laughs> Oynamaya çalışıyorlar daha doğrusu. <laughs> Hiçbir şey yapamadıkları bir zaman yani. Bir gün bir girdim depoya.
Sen ne yapıyorsun orada?
Manzara bu. Çıkmış. Ya korktuğum şey oldu. Çünkü depo kocaman bir depo. Eşyalar var. Milletin eşyaları var. Çok şükür binadan da bir şey demediler. Çünkü bizim bu mahallede de böyle hani hayvansever kültür var. Dışarıda sürekli hayvanlar vardır. Herkes beslemeye çalışır elinden geldiğince, mama atarız, işte mama alırız vesaire falan.
Depoda olmasına da bir şey demediler. Tek çekinceleri pire olmasıydı. Ama ben zaten onları ilaç alıp ilaçladım yani pire durumu söz konusu değildi o yüzden. O yüzden de rahatlardı. Depoda zaten çok girip çıkmıyorlar kışın hele. Ama eşyalar var. Yani birinin altında bir sıkışsa bitti. Ben vicdan azabından geberdim yani orada. Kaçmaya çalışmalarını da koyacağım yani o çabalarını da koyacağım. Sürekli böyle görüyorum onları. Sürekli dışarıyı merak ediyorlar. Çıkmak istiyorlar. Onlar da ya, tivlere bakın, minnacık ya, minnacık ağzıyla bana bağırmaya çalışıyor. Eve geliyorum. Kendi kızımla da ilgileniyorum. Tekrar depoya dönüyorum. Bir baktım anne de anne öğretiyor yani bunları herhalde. Bu bile çok komik. <laughs> Salak. Nasıl yaptıklarını görüyorum burada da. O yüzden müdahale etmiyorum. Nasıl çıkıyor, nasıl beceriyor bunu falan diye. Sürekli bir kaçma girişimleri var işte kısaca. Sonrasında biz onlara başka bir yol bulmak zorundaydık. Şöyle normal ucu açık, yani ağzı açık kutuydu. Şey yaptık. O kutuyu böyle biraz daha yüksek bir kutu bulduk. Şurasından böyle deldik anne girip çıksın diye. Üzerine de böyle bir tane tahta parçası yerleştirdik. Sadece burası açık, daha yüksek. Hani oradan çıkamazlar diye düşünüyorum. Yine bir gün ertesi sabah, hafta sonuydu sanırım. Bir giriyorum depoya ki ben. Sultan. Kızım. Annem. Ay bu nasıl çıktı? Bu bebeğin nasıl çıktı buraya? Sultan. O bebekler artık hazırladığım su kutudan da çıkmaya başlamış. Ben bunu videoda sonra fark ediyorum. Sultan umurunda değil, gururla orada yatıyor. Yavrum ben öğrettim çıktı der gibi. Sonra ben bir baktım bu bebek annesinin işte su kabına gitmiş, su içmeye çalışıyor oradan. Ha dedim, bunlar artık hani herhalde ek gıdaya geçecekler. O zaman ona yönelik çalışma yapmam gerekiyordu benim de. Yavruların son hali buydu. Hepsi çıkıyor kutudan ve hepsi dolaşıyor artık şeyde. Ama ben hani benim anksiyetem artıyor bunu gördükçe. Çünkü ya başlarına bir şey gelirse ya depoda sıkışırlarsa falan diye. O an yanlarındayım ya, hani tamam dolaşsınlar dedim. Bir bakıyorum işte bunlar annenin yaş mamasını yemeye çalışıyor. Kuru mamadan yemeye çalışıyorlar ama <laughs> salaklar. Ama kabın içine girerek yiyorlar bunu. Bunu bu şekilde gerçekleştiriyorlar. Merak ettim bundan nasıl çıkabiliyorlar diye. Buyurun. Gayet şey yani. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde pat atlıyor. Şey çok güzeldi. Mama yemeye çalışıyor. Tipe bakın. Mama yemeye çalışıyor ama mama yiyemiyor. Mama kabının kenarını kemirmeye çalışıyor. Salaklar. O sırada tabii Sultan'la bizim aşkımız ilerledi de ilerledi. Sultan bana çok bağlandı. Adını öğrendi. Adına duyarlı hale geldi. Ben de onu çok seviyorum tabii ki. Sonra biz bunun böyle olmayacağını anladık. Babamla depoyu şu hale getirdik. Hani onlara böyle bir alan yaptık ki en azından hem içeride koşturup oynasınlar hem de dışarı çıkmasınlar, böyle şey koyduk tahta. Oradan atlayamazlar falan yani. Çok da işe yaradı. Bir süre götürdü o beni. VVV kedi gerçekmiş. Buyurun.
Bir süre benim de bir VVV kedim vardı yani. Sonra o mekanda çok huzurlu olduklarını fark ettim anne ve yavruların. Gayet böyle huzurlu. Anne emziriyor, yavrular onun yanında falan. Ha dedim tamam, bu çok iyi oldu. Mutlu olacaklar burada. Güzel güzel yaşayacaklar. En sevdiğim şey de onları emzirirken izlemekti. Baksanıza şurada kardeşine sarılmış. O anasını emiyor, o da onu destekliyor. <laughs> Aferin kardeşim, ne güzel emiyorsun. Ay şu çok çok sesine bakın bak. Allah'ım huzur değil de ne. Fotoğrafı sosyal medyada da paylaşmıştım. Sanırım dünyanın en güzel görüntüsüne sahibim diye. Bence öyle. Ha, ben bir de gidiyorum ya şimdi yanına. Sultan resmen böyle lohusa kadın tribine girmiş. Lohusa depresyonu yaşıyor. Ben oraya gittiğim zaman çocukları benim tepeme salıyor. Çocuklarla sen ilgilen diye. Kendi gidiyor uzağa overthink yapıyor bak. Aha gerçekten böyleydi yani. Uzaklaşıyordu bizim yanımızdan. Resmen çocuklarla biraz sen ilgilen, ben takılayım kendime vakit ayırayım diyor. O sırada biz kedilerle böyleyiz ama. Hani artık yavaş yavaş da büyüyorlar ya. Üstüme tırmanmaya çalışmalar, beni rahat asla bırakmıyorlar. Ve ben bundan çok mutluyum. Bir tane çok komik bir videomuz var. Onu da koymak istiyorum. Böyle çok kalabalık, tatlı bir aileyiz biz. Allah! Düşen kim? Zerdeçal. Ben dedim size salak diye. Düşmedi, atıyor kendini yani Feriha. Allah'ın Feriha'sı. Günler böyle geçerken abim dedi ki bizim iş yerinde dedi bir kedi daha var dedi. Hemen biz babamla bindik motora gittik. Şöyle aşırı tatlı bir kedicik. Abim dedi ki belki dedi senin anne dedi bunu da emzirir falan dedi. Deneyelim dedik. Sonra o kediyi ben aldım. İşte onun videosu yok. Getirdim ama Sultan kabul etmedi. Bayağı hıhladı falan ona böyle falan yaptı. Ama vurmadı asla. Sadece hani sen burada yerin yok dostum dedi ona. Eve de alamıyorum. Dediğim gibi neden? Çünkü benim bir minik teröristim var. Ben de onu hemen odamın aşağısındaki camın önüne koydum. Odamın dışındaki camın önüne koydum. Kutu, böyle küçük bir kutu ayarladım. Böyle küçük bir şişede de sıcak su koydum. Onu yavruları da yapmıştım bu arada, depoda üşümesinler diye sıcak su falan koymuştum yanlarına. Hayvan sabaha kadar susmadı. Mav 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 mav. Bir sabah bir oldu, sesi kısılmış artık hayvan, tamam mı, bağırmaktan. Onu sürekli kontrole gidiyorum falan. Sonra sosyal medyada paylaşım yaptım. Bunun artık sahiplendirilmesi lazım. Kesinlikle sahiplendirilmesi lazım. Çok üzülmüştüm çünkü. Sonra çok tatlı bir veliyim. Teşekkür ederim kendisine. Biz almak isteriz dedi. Çünkü zaten evlerinde kedi var, köpek var. Onları bekleyene kadar da ben kendi odama aldım kediyi. Onunla birazcık böyle vakit geçirdim. Kontesten gizli tabii. Vallahi bak yemin ediyorum kontes salonu kapatıp bu hayvanı gizli gizli aldım. Bu da o kadar salak, o kadar minnoş. Oynuyoruz oynuyoruz pat uyuyakalıyor. Oynuyoruz oynuyoruz pat uyuyakalıyor sürekli. Hatta uyuduğu yere bakın. Uyuyacak başka yer yok çünkü. Sonra o kedişimizi sahiplendirdik. Artık o kedimiz çok mutlu. Öğrencimin olmuş oldu ve öğrencim ona nasıl teşekkür ediyor. Öğrencim anaokuluna gidiyor. Sonra benim kendi bebeklerimle serüvenlerim devam ediyor.
Bu fotoğrafta şey latte bu. Latte olan. Kardeşleri kavga ediyordu ve çok korktu. Gerçekten büyük bir kavga çıkmıştı o an. Gerçek bir korku tepkisi yani bu. Ben burada sürekli işte <laughs> bebeklerle artık dalga geçme modundayım. Şu videolarını çok seviyorum. Ve bizim modumuz şey, ben oraya gidiyorum, oturuyorum o alanın içine, Bağdaş kuruyor. Bu sürekli hepsi benim kucağımda. Benim kucağım üzerinde oyunlar oynuyorlar birbirleriyle. Beni de dövüyorlar. Ben de dayak yemiş oluyorum arada. Kucağımda uyuyakalıyorlar. Ben onlara ninni söylüyorum. Gerçekten. Bu arada Sultan'la bizim aşkımız iyice ilerliyor. Bu detayı da niye veriyorum? Anlatacağım şeyler var çünkü bununla ilgili de. Şimdi geldim o anlatacağım şeye. Sultan'la aşkımızın ilerlemesinin sebebi. Meğer ben Sultan'ı önceden tanıyormuşum. Bunu ben anladım. Bunu bana Sultan söyledi. <laughs> Şöyle bundan 2 sene önce falan yine okuldayken bir tane <clears throat> kedi doğum yapmıştı. Ama yavruları sakat doğmuştu. Ve ertesi gün yavrular öldü zaten. Hatta 6 tane mi 7 tane mi ne yavrulamıştı. 3 tanesi ölü doğmuştu. Tabii 6 yavrusu vardı. 3'ü ölü doğmuştu. Bizim evimizde 3 bebek vardı. O bebekler de sakat doğdu yani. Kolları molları ters doğdu böyle. Ertesi günde anne gitti. Yavrular ölünce anne gitti. Biz çok üzülmüştük hani o zaman da doğumuna yardım etmiştik bile. Çok zor bir doğum yaşamıştı çünkü hayvan. Geliyorum. Zırnanın zurt dediği mi? Zorna mıydı o? Zurnanın zort bir şeyler zortluyor işte. Geliyorum oraya. O kedi, bu kedi. O hayvan beni tanıdı yani. Ben de şaşırmıştım bana yavrularına bakmama izin verdiği için. Çünkü kimseye yaklaştırmıyor demişti oradaki ablalar. Beni yaklaştırdı yani hayvan resmen beni tanıdı ve dedi ki gel bak benim yavrularım bu sapasağlam doğdu bu defa. Gel seni yavrularımla tanıştırayım. Bizi bırakma. Beni ne olur ayırma yavrularımdan. Resmen bana bunları söylemiş gibi oldu yani. O yüzden bizim Sultan'la inanılmaz bir aşkımız var. Hala var. Bebekler burada gitgide bana benzemeye başladı. Çünkü ben de uykudan önce böyle çok suratsız oluyorum. Onları bunu uykudan uyandırmıştım. Suratına bak. <laughs> Türk kedisi oldu çok ve tuvalette overthinkliyor çünkü. Ve artık bebeler iyice hareketlenmeye başladı, tamam mı? Tutamıyorum asla ama. Sadece benim korkum o yaptığımız alandan da dışarı çıkmaları. Çünkü o zaman hani artık yapacak hiçbir şeyim yok. Derken bir gün... Ne yapıyorsun orada? Bok var çıktı. Korktuğum başıma geldi. Buradan da çıkıyorlar. Artık öğrendiler buradan da çıkıyor. Çünkü çok hızlı büyüyorlar yani. Ne kadar tutabilirim ki hayvanları orada. Böyle yakalıyordum artık onları. Deponun üstünde eşyalarını orada yakalıyordum yani. Sonra okulda bir öğretmen arkadaşım daha var, Camila. Kendisi zaten okulda bulduğumuzda ilk bu mürekkebi sahiplenmek istemişti. İşte ben en azından sütten kesilmelerini bekledim. Burada gidiyor işte. İş yerine götürüyorum onu. Camila alacak. Onu besledik, ona yemek verdik. İşte güzel kutusunda alıştırmaya çalıştık yani onu kısaca. Ve okula zaten yani uyumlu bir kediydi zaten. Okula da alıştı yani. Sonra işte 3 yavru anne benimle. Ama artık hani anne bıktı. Neden bıktı? Çünkü anne kızgınlığa mı girdi artık ne olduysa gitmek istiyor. Sürekli camdan dışarıya bakıyor. Hayvanı da anlıyorum. Hatta bir ara ben camı açtım artık dayanamıyorum. Çünkü mau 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 mau. Hani artık binadakiler rahatsız olacaktı. Çıktı dışarıya. Ondan sonra ben o anneyi kurtardım biliyor musunuz?
Çıktı ve çıkar çıkmaz çiftleşti gözümün önünde ve ben o an yıkıldım. Kızımdan böyle bir şey beklemiyordum yani. Sonra o yavrular bana kaldı. Ben de yavrulara bakmaya devam ediyorum. Ne biçim anasın falan dedim hatta ben buna. Ne biçim anasın yani. 3 yavrunu bebeğini bıraktın, bir tane şeyin peşinden koştun orada. Sonra bir gün ben okuldan döndüm servisle bunu gördüm, tamam mı? Sultan dedim, yanıma gelecek ama korkuyor. Ne oluyor kızım falan filan yaklaştım. Erkek kedi bunu dövüyor. Benim yanıma gelmesini istemiyor yani resmen. Sonra ben erkek kediyi tehditler savurdum. Git buradan bak işte çok kötü olur falan diye. Sultan'ı kurtardım yani oradan. Tekrar deponun camına getirdim. Orada bir kavuşma anı yaşandı. Onun da videosu yok. Yavrular cama geldi. Anneyi görünce camdan böyle birbirlerine mırk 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 mırk. Ben hemen koştum. Sultan'ı içeri aldım. Geri geldi yani hayvan. Ama halimiz bu. Yani artık tutamıyorum gerçekten. Ve şeyi de istiyorum. Hani tamam onlardan ayrılmak istemiyorum ama eve alamayacağım. Bu bir gerçek yani. Çünkü kontesim var yani benim. Bir yandan da diyorum ki hayvanlar çıksın artık, hani doğayla tanışsın, yaşamı öğrensin. Hani hiç güneş görmediler, hiç havayı solumadılar. Bunlar bir tane ota dokunmadığı falan. Bir gün şey oldu. Okuldan geldim. Dışarıda bizim bahçede başka yavru kediler gördüm. Çok güzel oyunlar oynuyorlardı. O an dedim ki yok ya dedim. Hani ben bu yavruları bahçeye bırakacağım. Ne güzel dedim oyun oynuyorlar. Burada da oynasınlar. Hem bahçe yani benim hemen camdan baktığımda görebileceğim bir yer. Diğer kedilerle arkadaş olurlar. Mis gibi yaşarlar yani, hayatı öğrenirler. Babama dedim ki baba böyle böyle bir şey düşünüyorum ben. Sen bilirsin dedi. Hemen o gün çok zor bir operasyona yavrular çok korktu çünkü. Yani onları yakalamaya çalışırken çok korktular. Depodan çıkardım onları ve bahçeye bıraktım ama bahçede de onlara bir yer yaptım zaten tekrar. Tabii ki mama vermeye, hani beslemeye devam ediyorum. Zaten mahalleli de çok dediğim gibi destek oluyor bu noktada. Yavruların en son hali böyle yani dışarıdalar. Tabii ki korkuyorlardı. Ama şu anda yiyorlar. İşte orada oyunları oynuyorlar. Çıkar çıkmaz mesela otlarla oynamaya başladılar. Yuvarlandılar falan. Onların o halini görmek bana çok mutluluk verdi açıkçası. Yani doğayla tanıştılar yani sonunda. Hayvanlar iki güneş gördü ya. Sonra ben bu süreçte tabii ki ChatGPT ile çok içli dışlı olduğum için bizim fotoğraflarımızdan böyle çizimler yaptırıyordum. ChatGPT'nin çeşitli çizimleri. Bazıları bana çok benziyor, bazıları benzemiyor. Bazılarında kontesi niye bu kadar kara yaptım yani. Bazısında alakamız yok falan filan ama çok beğendiğim çizimler de oldu. Kısacası böyle bir serüven yaşadım. Birdenbire 5 kedi sahibi oldum. Şimdi bahçedeler. Böyle bir video sizinle paylaşmak istedim bu serüvenimi. Bu kadardı bu videom. Umarım böyle şey olmuştur. Yüzünüz gülümsemiştir yani. Ya falan olmuşsunuzdur inşallah. Biraz şey anlattım sanırım böyle. Çünkü benim için böyle buramda böyle bir konu olduğu için böyle duygusallaşıyorum konu hayvanlar olunca. Çünkü hayvanları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ve onlara asla zarar gelsin istemiyorum. Keşke imkanım olsa da böyle bahçemde böyle onları kocaman bir alan yapabilsem. Ne kadar sokak kedisi, köpeği, ördeği, tavşanı, sincapı varsa hepsi orada böyle Böyle yaşasın, rahatlıkla yaşasınlar. Ne mama düşünsünler ne su düşünsünler. Hepsini önlerine sereyim böyle. Gerçekten böyle bir hayalim var ama ileride çok zengin olursam hayvanlar için böyle bir şey yapacağım yani. Çünkü çok üzülüyorum. Öyle tatlı bir video hazırlamak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğene basarsanız ben çok mutlu olurum. Videoya eğer bir beğeni gelirse başka bir video atacağım. <laughs> Bu arada biz zaten bir önceki videoya bir beğeni gelir gelmez biz hemen diğer videonun çekimlerine de başladık. Haberiniz de olsun yani. Güzel de bir video gelecek yani tekrar. O üçlü güzel bir video yapacağız. O zaman hoşçakalın. Ya enerjim çok mu düşüktü ya? Bir şey yoktu, bir şey eksikti. Ne eksikti? Alacaktım videonun yerinde. Onların videolarına bakarken tekrar. Ay umarım kısa olmuştur ya. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum niye böyle oldu. Sanki benim mi içime sinmedi acaba? Ne böyle oldu?